Merhaba arkadaşlar, Oradan Buradan bilgilere hoş geldiniz. Bugünkü konumuz başarı miti. Bugün acı ama gerçekleri konuşacağız. Günümüz dünyasında başarı genellikle sadece bir hedefe ulaşmak veya büyük miktarda zenginlik elde etmekle özdeşleştirilir. Başarılı olan insanlardan şu sözleri, sloganları duyarız. Çalış, azmet, hedeflerine ulaş. İşte ben yaptım, siz de yaparsınız, bla bla bla. Aslında başarılı olmak fırsat, şans ve dışsal etkenlerin büyük bir rol oynadığı karmaşık bir yolculuktur. Birçok zengin, ünlü isim aslında büyük ölçüde başlangıçtaki avantajları ve şansları sayesinde bu noktalara ulaşmışlardır. Günümüzde onlar gibi olmak istediğimiz kişilerden ve ayrıcalıklarından bahsetmek istiyorum. Jeff Bezos, bu adam Princeton mezunu ve Wall Street'te çalışıyordu. Yani yatırım çevresi vardı. Amazon'u kurmadan önce ailesi ona tam 300 bin dolar sermaye vermiş. Evet, Amazon'un başlangıcı sıkı çalışma gerektiriyordu ama tamamen sıfırdan başlamamıştı. Elon Musk ilk girişimlerini kurarken para derdi yoktu. Çünkü ailesi Güney Afrika'da zengin bir zümrüt madeni sahibiydi. PayPal'dan kazandıklarıyla SpaceX ve Tesla'ya girdi. Bu isim de başlangıçta finansal sıkıntı çekmedi. Trump babası Fred Trump New York'ta büyük bir emlak zenginiydi. İş hayatına babasından milyonlarca dolar miras ve yatırım alarak başladı. Mark Zuckerberg ise Harvard'da okudu. Yani zaten üst sınıf bir çevredeydi. Babası ona daha küçükken bilgisayar eğitimi ve özel dersler aldırmış. Facebook'u kurarken de ailesi ona finansal destek o biçim sağlamış. Bill Gates ailesi zengin ve güçlüydü. Babası avukat, annesi ise IBM gibi büyük şirketlerle bağlantıları olan bir yönetim kurulu üyesiydi. IBM ile yaptığı ilk büyük anlaşmalarda annesinin bağlantıları rol oynadığı aşikar. Kylie Jenner şu an kendi çabasıyla milyarder olan en genç kadın olarak lanse ediliyor. Pardon ama Jenner Kardashian ailesinin serveti ve şöhreti sayesinde markasını büyüttü. Instagram ve televizyon sayesinde zaten milyonlarca takipçisi var. Dolayısıyla markası organik olarak büyük bir müşteri kitlesine ulaştı. Paris Hilton, Hilton otellerinin varisi olarak doğdu. Şöhreti ve iş hayatındaki başarıları büyük ölçüde ailesinin zenginliği, bağlantıları sayesinde geldi. Edward Norton dedesi ABD'nin en büyük gayrimenkul milyarderlerinden biriydi. Hollywood'a girişi de ailesinin bağlantıları etkili olmuş. Warren Buffett sıfırdan gelen yatırımcı olarak anlatılsa da babası ABD Kongresi'nde milletvekiliydi ve zengin bir borsa simsarıydı. Küçük yaşta yatırım yapabilmesi için ailesinden de destek almış. Bu isimlerin çoğu kendi emeğiyle zirveye çıktığı gibi anlatılsa da Görüyorsunuz ki muazzam ayrıcalıkları olmuş. Bu arada araştırırken o kadar çok bu tip isimlere denk geldim ki bir podcast bölümümü buna harcamalıyım ki anlatmalıyım. Velhasıl bugün milyarderlerin çoğu kendi başarısıyla yükseldiği söyleniyor ama bu tamamen yalan. Sıfırdan başlayan insanın yaşamış olacağı süreçler zorludur. Sıfırdan başlayan bir insanın temel bir gelir kaynağı bulması lazım. Yani hayatta kalmak için çalışmalı ve bu çalışma hayatıyla birlikte geleceğe yatırım yapacak zamanı yaratması lazım. Tabii boş zamanı kalırsa eğitim, öğrenim görmesi lazım. Çünkü sıfırdan başlayan biri olmak için idol aldığı kişiler kadarıyla, hatta mümkünse onlardan daha çok bilgi birikimi olması lazım. Tüm bunları yaparken çevresini genişletmeli, gönüllü çalışarak, ücretsiz iş yaparak veya çeşitli organizasyonlara katılarak kendini göstermeli. Çünkü başarı yalnızca bireysel çabayla değil, doğru insanlarla tanışarak hızlanır. Yani çevreni genişletip fırsatları kovalamak lazım. Ve başlangıçta kazandığın her kuruşu tüketmek yerine yatırım yapılmalı. Lakin bu Türkiye'de mümkün bile değil. Her gün paramızın değeri azalıyor. Her gün yarın alacağımız şey düne göre zamlanıyor. Yani arkadaşlar zor. Vallahi zor. Bu ülkede yaşamak, bir yerlere gelmek diğer ülkelere göre daha zor. Neyse, şu noktaları tartışırsak çalışmak tek başına yeterli mi? Mesela hepimize çok çalış başarı gelir diye yetiştiriliyoruz ama gerçek dünyada, hatta günümüz dünyasında bu her zaman işlemiyor. Doğduğun yer, aile, ülke, sosyoekonomik durum, eğitim imkanları başarıyı büyük ölçüde etkiliyor. Atıyorum Bill Gates bilgisayarlara kolayca erişebileceği bir okulda okudu. Başka bir ülkede doğmuş olsaydı belki de hiç Microsoft'u kuramayacaktı. Aynı işi yapan iki kişi arasında biri daha iyi bağlantılara veya sermayeye sahipse genellikle o kazanıyor veya iki kişiden biri zengin bir ailenin çocuğuysa diğeri borç içinde büyüdüyse sonuçları aynı olmuyor. Yani çok çalış muhabbeti biraz lafta. Ona bakarsak günde 12 saat çalışan fabrika işçileri mi yoksa oranın CEO'su mu çalışıyor? Fiziksel ve mental olarak aşırı çalışan milyonlarca insan var ama finansal başarıya ulaşamıyorlar. Yani başarı sadece çalışkan olmakla açıklanıyorsa en zengin insanların en çok çalışanlar olması gerekiyor. Ama gerçek hayatta bu durum böyle değil. Aslında artık böyle değil, yani artık daha zor. Çünkü eskiden biri fakir doğsa bile eğer çok yetenekliyse veya çalışkansa yükselme ihtimali daha yüksekti. Maria Curie, Nikola Tesla, Abraham Lincoln gibi isimler servet ya da ayrıcalık olmadan başarıya ulaşanlardan. Bunun tabii birkaç sebebi var. Günümüzde milyarder olmak için genellikle sermaye ve yatırım gerekiyor ama geçmişte bilim, sanat, siyaset gibi alanlarda bireysel çaba daha fazla ön plandaydı. Aynı şekilde bugün büyük şirketler ve yatırımcılar bir kişinin başarıya ulaşmasını hızlandırabiliyor. Ama eskiden özellikle bilim sanat alanında başarı kazanmak için daha fazla bireysel çaba gerekiyordu. Mesela Nikola Tesla, Edison gibi zengin rakipleriyle mücadele etti ama kendi imkanlarıyla çalıştı.
Yani başarı daha çok kişisel çabaya bağlıydı. Artı o dönem kapitalizmin erken dönemleriydi. Yani modern kapitalizm daha gelişmemişti. Bu yüzden günümüzdekine benzer zengin doğan zengin kalır sistemi tam oturmamıştı. Ayrıyeten eskiden bilgiye ulaşmak daha zordu. Günümüzde zengin biri en iyi üniversitelere gidip en iyi bağlantıları kurabiliyor. Eskiden böyle bir erişim kolay değildi. Bilgiye ulaşmak için büyük fedakarlıklar yapmak zorundaydı. Yani zengin biri en iyi okullara gidip en iyi bağlantıları kurarken fakir biri borç içinde okumaya çalışıyor. Girişimcilikte bile yatırımcılar genellikle zaten bağlantıları olan kişilere para veriyor. Tabii eski zamanlarda aristokrat ailelerin çocukları daha kolay başarıya ulaşıyordu. Mesela Mozart zengin bir aileden geldiği için müzik eğitimi alabildi. Yani şunu söylemek istiyorum. Fırsat eşitsizliği her dönemde vardı ama günümüzde bu daha da sistematik hale geldi. Eskiden Maria Curie gibi insanlar gerçekten kendi çabalarıyla bir yerlere gelebiliyordu. Tabii günümüzde de hala öyle insanlar var ama çok istisnai örnekler. Mesela Oprah Winfrey. Oprah'ın yaşamı oldukça zormuş. Yoksulluk, istismar, ayrımcılıklarla mücadele etmiş. Ancak tüm bunlara rağmen gazetecilik kariyerinde sıfırdan başlayarak siyahi bir kadın olarak televizyonda başarı yakalaması da çok iyi bir örnektir. Bugün dünyanın en ünlü medya patronlarından biridir. Veya Ralph Lauren yoksul bir aileden gelerek giyim sektöründe milyarder bir marka yaratmayı başarmış biri. Moda dünyasında kendini geliştirmek için eğitim ve çalışma fırsatları yaratmış ve şu an moda devlerinden biri. Böyle örnekler hala var. Tabii onların zamanına göre şu an başarı sağlamak gene daha zor. Şuna da parmak basmak istiyorum. Çok zengin insanların hepsi başarılı olmuyor. Benim çevremde çok zengin insanlar var ama çoğu başarısız. Tabii benim başarı kıstasıma göre. Hatta başarmaya, bir şeyler yapmaya tenezzül etmeyen bir sürü insanlar var. Yani şunu demek istiyorum. Zengin olmak tek başına başarıyı ifade etmiyor. Elon Musk gibi insanlar sadece zenginleşmek değil, aynı zamanda bir misyonu olan insanlar. İnsanlığa fayda sağlamak ve dünyayı değiştirmek gibi büyük hedefleri olan insanlar. O yüzden onların hakkında yemeyeyim, çok gömmüş gibi oldum ama servetleri zaten onlara yeterdi. Bir şey yapmalarına gerek yoktu. Ama onlar da ellerini taşın altına koymak istediler. Şu muhabbet dönüyor ya sosyal medyada. Fatih Sultan Mehmet'in yaşındayım ama İstanbul'u fethetmedim diye. Evet, 21 yaşında İstanbul'u fethetti ama babası koskoca Osmanlı padişahıydı. En iyi hocalardan eğitim aldı, en güçlü ordulardan birini yönetti. Bazı insanlar doğuştan belirli bir sistemin içinde avantajlı konumda oluyor. Doğru ama aynı konumda olan padişahların başarısızlıklarını da gördük. Yani bazı insanlar avantajlı ve misyonlu yaşarken bazıları avantajlı ve misyonsuz olarak yaşıyor. Bu daha vahim bir durum bence. Yani arkadaşlar herkes aynı şekilde çalışsa, aynı avantajlara sahip olsa bile herkes aynı noktalara ulaşamaz.
Bir kere biyolojik ve zihinsel farklılıklarımız var. Herkes aynı eğitimi alsa bile aynı seviyede öğrenemez. Kişilik ve ilgi alanları herkesin farklı. Risk alanla stabilite isteyen kişiler farklı noktalara ulaşır. Bir de aynı eğitim imkanlara sahip olsanız bile doğru zamanda doğru yerde olmak aşırı önemli. Bazı büyük keşifler tamamen şans eseri yapılmış olduğunu unutmayalım. Eğer herkes eşit avantajlara sahip olsaydı evet, başarı kıstası daha adil olurdu ama inanın ki herkes aynı veya istediği noktaya ulaşamazdı. Peki bu başarı kıstası ne? Yani kime başarılı diyoruz? Geçenlerde bir arkadaşımla oturuyorduk. Kendisi bir psikolog ve bana başarılı olmadığını falan yakındı. Ben de kime göre başarılı değilsin ki dedim. Günümüze göre dedi. Evet, çoğumuz günümüze göre başarısızmışız gibi gözüküyoruz. Sosyal medya bizim başarı algımızı aşırı bir şekilde değiştirdi. Eskiden mühendis olmak, doktor olmak, akademisyen olmak büyük bir başarıyken bugün bir YouTuber milyonlar kazanınca onu başarılı olarak görüyoruz. Yani eskiden başarı belli bir meslek sahibi olmak, iyi bir gelir elde etmek ve topluma katkı sağlamak olarak görülüyordu. Şimdi ise başarı sosyal medya sağ olsun, lüks içinde yaşamak, sürekli seyahat etmek, pasif gelirle çalışmadan para kazanmak gibi tanımlanıyor. Ortalama bir insanın hayatı sıkıcı olarak kabul ediliyor. Çünkü biz niye böyle hayatlar yaşamıyoruz diye düşünüyoruz. Ya da bir zamanlar mühendis olmak büyük bir prestijdi ama şimdi bir influencer mühendislerin yıllık maaşını bir sponsor anlaşmasıyla kazandığı için zorumuza gidiyor ki nedeni bir diploma almak büyük bir çaba sarf ederken 10 dakikalık video çekerek milyonlar kazanması bizim emeğimizi küçümsemişler gibi hissettiriyor. Kısacası sosyal medya hepimizi başarısızmışız gibi hissettirdiği için başarısız hissediyoruz. Bir kere arkadaşlar, başarı kişisel bir şey. Ben memur çocuğuyum. Özel üniversiteye gitmek, yurt dışlarına çıkıp dil öğrenmek, bu gibi fırsatlar bana hiç verilmedi. Ama verilen fırsatlar kadarıyla elimden geleni yapmaya çalıştım. Sosyal medyaya göre başarısızım. Peki kendimi başarılı olarak görüyor muyum? Evet. Üniversite bitirmemle de ilgisi yok. Benim için üniversite okumanın hiçbir prestiji yok. Benim başarı kıstasım geçen seneden bugüne ne kattığım, ne öğrendiğim, ne hedefleyip onu başardığıma bakıyorum. Başkasıyla kendimi asla yarıştırmıyorum. Kendimi kendimle yarıştırıyorum. Çünkü başkasıyla kıyaslanmak için fırsatların eşit olduğu bir dünyada kıyaslama yapmak daha anlamlı olurdu. O yüzden kendi potansiyelinizi keşfetmeye çalışıp bunu gerçeğe dönüştürmeye çalışın. Başarı tanımınızı kendinize göre uyarlayın. Toplumun veya başkalarının ne düşündüğüne değil. Çünkü herkesin başarıdan beklentisi farklıdır. Birinin başarısını diğeri başarısızlık olarak görebilir. Önemli olan kendi değerlerine uygun bir hayat sürmek ve bu yolda ilerlemek. İnanın ki iyi bir insan olmak insanı başarılı yapar. En azından benim gözümde. Başarı kişisel hedeflerinizi bulup bu hedeflere ne kadar yaklaştığınıza ve bu süreçte ne kadar büyüme sağladığınıza bağlıdır. Özetle arkadaşlar, başarı anlatıldığı kadar basit bir denklem değil.
Çaba ve azim önemli olsa da fırsatlar, doğuştan gelen avantajlar ve hatta şans bu sürecin ayrılmaz parçalarıdır. Tarih boyunca anlatılan sıfırdan zirveye hikayeleri gerçeğin yalnızca parlak tarafını gösterir. Oysa ki birçok insan aynı çabayı gösterdiği halde yeterli kaynaklara ulaşamadığı için görünmez kalır. Gerçek başarı sadece zirveye ulaşmak değil, sahip olduğu imkanlar doğrultusunda kendi sınırlarını aşabilmektir. O yüzden başkalarının çizdiği başarı mitlerine takılmadan kendi yolunuzu çizin. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki podcast'imde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.